Merhaba sevgili öğrencilerim. Öncelikle sizleri çok özlediğimi belirtmek isterim. Sizlere kendi yapmış olduğum bir tabloyu tanıtmak istiyorum. Görmüş olduğunuz tablo Amerikalı sanatçı Dana Dangel tarafından postcard, yani kartpostal türü bir çalışma olarak yapılmıştır. Fakat herkes bu çalışmayı Nazım Hikmet'in Abidin Dino'ya yapmış olduğu atıflarından dolayı "Abidin, bana mutluluğun resmini çizer misin" dediği bir çalışma olarak bu çalışmayı biliyorlar. Fakat bu çalışma Abidin Dino'ya ait değildir. Bu çalışma Amerikalı sanatçı Dana Dangel tarafından yapılmıştır. Bunlar L G S sınavlarında çokça karşımıza çıkıyor. Bilginize. Ee, iyi günler diliyorum. Evde kalın, mutlu kalın.